Tekno Adam'dan herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle birlikte Resident Evil 3'e başlıyoruz arkadaşlar.
This pandemic has spread faster than any disease in modern history.
Karantina günlerinde gerçekten karantinayı yaşatacak anları izleyeceğiz. Belki de ileride ne bilirsiniz, böyle bir virüsle karşı karşıya gelirsek bu videoda her şeyi göreceksiniz arkadaşlar ve zombilere karşı ne yapmanız gerekiyorsa onu yapın.
He was knocked unconscious. CDC is quarantined the lower Midwestern
Ve görün arkadaşlar, devletler, ekonomik sistemlerin hepsi çöküyor ve bir şirkete bağlı olarak dünyayı yönetmeye çalışacaklar.
Commitment, honesty, integrity, these are the core values that create the foundation for Umbrella.
Evet, sizi oyunla baş başa bırakıyorum arkadaşlar bu anlarda. Baksana. Evet arkadaşlar, yaptıkları ilaçlar T virüsleri sayesinde kendilerini nasıl desek yani o aşıyla enjekte ediyorlar ve geriye kalan milyonlarca, hatta milyarlarca insanı enfekte edip virüsü salıyorlar ve önemli bir kişi, önemli bir güç, Nemesis ayağa kalkıyor ve Resident Evil 3 başlıyor sayın seyirciler.
It's this foundation that will continue to build a brighter future for all of us.
Evet. Umbrella Corporation, yani Umbrella şirketi şu an Nemesis, kod adı Nemesis'i Raccoon City'ye salmak için helikoptere bindiriyor arkadaşlar. Ve virüsü tam da Raccoon City'nin göbeğine bırakacaklar. Evet. Ana karakterimiz Jill Valentine ile uyanıyoruz arkadaşlar. Evet. Şu an kendinde değil, sarhoş bir şekilde kalkıyor sanırsam. Evet. Sonunda kalktı. Evet arkadaşlar, güzel bir video olacak inşallah. Bu arada videoyu izliyorsanız arkadaşlar beğenip abone olmayı şimdiden unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli arkadaşlar. Sizler sayesinde büyüyüp gelişeceğiz ve videoların devamı da gelecek. Evet. Bu ne? Televizyon bozuk sanırsam, yayınlar gitmiş. Kapatalım, yağmur yağıyor. Çok yağmur yağarsa içeriye de su basar tabi. İbretli konuştum arkadaşlar. Evet, Raccoon City'nin haritası arkadaşlar, görüyorsunuz. Umbrella. Sanırsam Jill Valentine dedektif ve Raccoon City'de Umbrella şirketini araştıran bir dedektif kendisi. Sanırsam o da pek güvenmiyor o şirkete. Ve rüyalarına giriyor herhalde. Aç yapıyor. Bak izle. Aha. Kan aktı. Burnundan kan mı geliyor? Aman Allah'ım. Sanırsam kabus görüyor arkadaşlar. Of of. Ne oluyor be ya?
Kendinde değil bu. Büyük bir ihtimalle rüya çünkü. Saçma olur. Böyle bir şeydi arkadaşlar. Virüsü kaparsanız, yani zombi virüsünü direkt kafanıza sıkın <laughs> bence. Çünkü bir insan bir insandır. Diğer insanlara bulaştırmamak için. Tabii ki de inşallah böyle şeyler olmaz. Ama durumlar hiç iç açıcı değil arkadaşlar. Birileri bir şeylerle oynuyor yani. Bu da bir gerçek. Evet, her şeyin rüya olduğundan bahsetti arkadaşlar. Sanırsam bu olaylarla ilgili çok uğraşmış ve haberler var.
What's going on out there?
Dışarıda neler oluyor diyor. Yani orada neler oluyor diyor. Biz tekrar oraya doğru gidelim. Yani sonuçta kabusu orada gördük. Aa, ışık kapalı. Işığı aç. Su açık kalmış. Ve kendisini görüyor. Güzel. Hakikaten güzel bir kız. Bence çok yakışmış. Jill Valentine'i güzel yapmışlar arkadaşlar. Ama bir tabii ki de Claire Redfield değil yani. O da ayrı bir güzeldi. Evet, saat 8. Akşam, Raccoon City, Eylül 28.
Look at that. Hello?
Merhaba. Jill, sen iyi misin?
Is that you?
Brad, sen neyden bahsediyorsun diyor.
What are you talking about?
Buralarda bir şey oluyor. Oradan çabuk çık. Of! Ne oluyor? Nemesis geldi. Sanırsam direkt Jill Valentine'in üstüne göndermişler. Çünkü Umbrella'yı çok araştırıyordu. Aman Allah'ım, bu ne? Sinematik sahnelerle iç içeyiz arkadaşlar. Of. Kaç Jill, kaç. Kaç kızım kaç.
What the hell is that thing?
O neydi öyle? Bir bilsek. Geliyor, aman Allah'ım. Kaç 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 Jill kaç. Çabuk çıkmamız lazım buradan. Polis sesleri, siren sesleri duyuyorum arkadaşlar. Of of. Bina alev almaya başladı.
Aman Allah'ım, üstümüze düştü. Kaç. Aman Allah'ım. Elinden de bir şeyler çıkıyor. Nemesis sen neymişsin be arkadaş? Jill, pes etme kızım. Of, helal olsun be Jill. Bir çıkış kapısını... Of. Aman Allah'ım. Polisler bölgeleri abluka altına almışlar arkadaşlar. Sanırsam... Aman Allah'ım, yine çıktı. Ateşlerin içine atıyor bizi. KP Nemesis. Of. Aman Allah'ım. Kaç. Of of of. Sen ciddi misin? <laughs> Oyunun başında ölüyoruz. Aman Allah'ım. Ve oyun bitiyor arkadaşlar. <laughs> Demek isterdim. Tabii ki de oyun bitmiyor. Bizim hatamız. Öldük anasını satayım. Nasıl bir ölümdür bu? Yaradana sor. Öldük orada, çok saçmaydı ya.
Okay.
Buraya geçiyorum arkadaşlar. Ölmedik sonunda. Aferin. Tebrik ederim. Evet, kaçtık arkadaşlar. Sonunda. Evet, çöktü betonlar üstüne. Ama Nemesis kolay kolay pes edecek gibi gözükmüyor arkadaşlar. Nasıl tasarladıysalar artık. Evet arkadaşlar, şehir kabusa dönmüş adeta.
Over here!
Tamamdır. Geldim Brad. Sanırsam telefonda konuştuğumuz kişi de buydu arkadaşlar.
What was that thing?
Damned if I know.
Burada neler oluyor?
But right now it's got a hard on for the only two stars left in town.
Hiçbir şey bilmiyorum ama mahvoluyor.
You and me. I'm not sticking around. Just look around you.
Raccoon City polis olarak bir sen ve ben kaldık diyor.
The longer we wait, the more screwed we are.
Bakalım.
How did this all happen so fast?
I don't know.
Her yer patlamaya devam ediyor.
One fucked up thing always leads to another. It's like Arklay on steroids.
Durumlar hiç iyiye gitmiyor arkadaşlar. Evet, üstümüzden helikopterler de uçtu.
Down here!
Geliyorum.
Damn it!
I gotta be dreaming.
Aman Allah'ım, virüs her yeri sarmış, zombiler etrafımızda. Raccoon City cehenneme dönmüş. Brad, üstünden geliyorlar. Kaç kaç.
There's so many.
Çok fazlalar diyor. Çok haklısın Jill. Yani sen söylemesen cidden anlamazdık yani. Hadi kaç kaç kaç. Of, kafasını iyi fırlattı orada. Aman aman aman. Çabuk bir şey ver orayı. Ama ısırdılar Brad'i. Brad yandı Brad. Of, çok iyi çaktın be Jill. Ne yaptın sen öyle yeğenim?
Don't think about it.
Hiçbir şey söyleme lütfen bu konu hakkında.
Come on, Jill.
Ben tutacağım, sen git diyor.
No, I don't.
Bunu yapamam diyor.
Still a team?
Always.
Biz bir takım değil miyiz? Her zaman diyor ama o zaman bunu bırakıp çabuk gitmek zorundasın diyor. Fedakarlık yapıyor Brad. Brad, bu işin intikamını alacağız Brad, rahat ol. O polis zombiler mahvetmiş. Silahını alalım, hiç yoktan iyidir. Çünkü sıkıntı yaşarız. Zombiler gelmeye devam ediyor bu arada. Gidelim buradan arkadaşlar. Mahvolmuş bir şehir, harap olmuş bir şehir görüyorsunuz. O zombi düşüyor. Evet arkadaşlar. Durumlar hiç iyi değil. Kamyonlarla kapatmışlar bölgeleri.
Sir, are you all right?
Aha, bir insan gördük. Geri kal. Lütfen bana yaklaşma diyor.
Come on, there's a helicopter waiting to take you to safety.
Hey, gel diyor, helikopterle güvenli bölgeye gideriz. Ne güvenlisi? Ben burada daha güvenliyim diyor ve hiçbir yere gitmiyorum diyor.
Parking garage isn't far. I can take you.
Burası sadece bana daha güvenli geldi diyor. O tamam, kal o zaman. Ben gidiyorum helikopterle. Mermi aldık arkadaşlar bu arada. Evet, devam edelim. Orada bir şeyler vardı ama biz helikoptere doğru gidelim. Eyvah eyvah, zombiler zorluyor alttan alttan ama. Biz de anam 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 anam. Kaç kaç. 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 Çok şükür kaçtık arkadaşlar. O da oradan zorluyor ama. Of! Üstümüze düştü. Of, kafasına sıktım onun. Hadi gidelim buradan. Aman Allah'ım.
Come on.
Hadi hadi.
Jill soluk soluğa arkadaşlar. Kız belki de hayatının çoğunu şu dakikalara sığdırdı. Resmen 10 dakikayı bütün hayatını sığdırmış olabilir ve helikopter geliyor arkadaşlar. Haydi bakalım. Bizi gördü ve gel diyor. Çabuk ol diyor. Tamam. Hemen geliyoruz. Hadi gidelim buradan. Aman Allah'ım. O füzeyi kim fırlattı? Ne oluyoruz ya? Bitmek bilmeyen bir... Aman Allah'ım, gene geliyor. Gene geliyor. Üstüne mi süreceğiz? Hadi. Hadi. Gelmeye devam ediyor.
Start, damn it!
Hadi lütfen. Hadi. Gaza bas bebeğim. Of. Of. Aman aman aman. Bas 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 bas. Ve bastık. Of. Of. Kız aşat oldu <laughs> ama Nemesis hakkında hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Gene kalkıyor. Çabuk çık oradan. Çabuk Jill, çabuk. Of. Ne yapacağız? Oo, Carlos geldi. Oha, füze attı. Hadi koçum fırlat. Of. Çok iyiydi be.
Hey, easy lady, I got you.
Who are you? What do you do?
Name's Carlos, and I'm saving
Benim ismim Carlos. Seni kurtardım. Evet arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yüklenmesi bitsin. Güzel gidiyor. Evet. Carlos olmasaydı belki de orada ölecektik.
We've been bringing survivors here.
Here where?
My guys have converted some subway cars into a shelter.
Bu arada Carlos cidden çok karizmatik.
Safe.
I'm fine.
Personal space. Okay, I get it.
<laughs> Benimki sadece bir askeri tedbir yani diyor. Umbrella'nın özel paralı askerlerinden arkadaşlar Carlos bu arada. Ama iyi birisi. Şirketin henüz ne bok yediğini bilmiyor o da.
Zombie. It knows what it wants and won't stop till it gets it.
Evet.
Don't you like that in a man?
No thanks. He's all yours.
Yani bu ikili cidden Raccoon City'nin başından gelebilecek mi? Hep birlikte izleyip göreceğiz ama bence asıl en büyük problem olan Nemesis'i atlatabileceğiz mi?
I promise you're in good hands. I'm with the Umbrella Biohazard Countermeasure Service. UBCS for short.
Are you kidding me?
Çünkü Nemesis cidden çok sıkıntı arkadaşlar.
Fucking kidding me? You guys are the ones who caused all this.
Uçuyor, kaçıyor herhalde.
Whoa, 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 whoa.
Füze de attı orada, bir şey attı eliyle.
What are you talking about? You don't have to trust me, but I'm going to the shelter.
Bakalım.
You coming?
Devam edelim buradan.
Come on. It's this way.
Geliyorum, geliyorum dostum. Haydi bakalım. Evet. Geldik o trene.
Hey, Captain. This fine young lady could use our help.
Carlos, you didn't even think to ask fine young lady her name? She is an elite operative of RPD, Special Tactics and Rescue Service.
Beyefendi sanırsam bize güvenmiyor ama
Something Valentine.
asıl en çok bize güvenmesi gerekiyor. Bizim ismimiz Jill.
Nice to meet you, Jill. I am UBCS Platoon Leader Mikhail Victor.
Evet. Askeri liderleri sanırsam.
My team was sent here to rescue civilians.
İsmi de Victor'muş. Aa, ama yaralı.
Right. How's that going for you?
The city is completely cut off, isolated. Most of the 100,000 civilians will wind up dead.
İzole edilmiş diyor, bütün bölgeler karantina altında ama ne kadar yarar olacak bu zombilere ve Nemesis'e karşı.
Correction, undead. My platoon has suffered serious losses.
Sonuçta bunun üstesinden gelen bir şirket var.
Just keeping them alive is more than I can manage.
Bakalım bizi nasıl bir senaryo bekliyor, izleyip göreceğiz.
Well, you can thank your corporate overlords for that.
Sanırsam trende siviller de var arkadaşlar.
We are doing all we can.
Orada sivilleri görüyorum.
If we can get this subway train moving, we can evacuate some survivors.
Onlar da hayatta kalan insan, onların
My men cannot do this alone.
bize yardımcı ol diyor. Bir nevi kendisi için değil, burada hayatta kalan insanlar için istiyor.
All right. I'm in.
Ben buradayım, hazırım, yardımcı olacağım diyor.
Hey.
Bir cömertlik yapıyor kadınlığıyla Jill Valentine.
Cool, we all want the same thing.
Bu da hoşumuza gitmedi değil tabii ki de. Evet. Bir kaynaşma oldu aralarında.
Here you go. You can use this to stay in contact.
Tren sanırsam çalışmıyor ve treni çalıştırmamız lazım.
I know where the radio is.
Bakalım.
First things first. You need to get you geared up. Head up to street level. You'll find supplies.
All right.
Güzel ilerliyoruz.
Jill? It's me again. You topside yet?
Working on it. So what's the plan?
The old tanks got me clearing the tracks. You mind getting the subway infrastructure back online?
Planı anlatıyor arkadaşlar.
And how do I do that?
Let's start by restoring power. I'll navigate you to the substation once you hit the main road.
Copy that. Let's do this fast.
Haydi bakalım. Şunu bir açalım arkadaşlar. Önemli değil gerçi onlar. Bunu açamayacağız sanırsam. Çünkü anahtar yok bizde. Evet. O bu iyi oldu. Tamam. Evet. Aksiyon başlıyor sanırsam ufaktan arkadaş.
More survivors. We've got to get that train moving.
İnsanlar var aslında yaşayan ama trene nasıl ilerleyeceklerini düşünüyor. Evet, ilk zombimiz. Düşsün yeter. İşte bol bol mermi lazım. Aman aman. Aman aman aman. Of. Fırlat onu. Bize bol keseden fırlatıyoruz mermileri ama. İyi mi yapıyoruz bilmiyorum. Evet. Tren istasyonu ben de gördüm bu arada.
Carlos, I've reached the main avenue. Which way do I go?
See a big transmission tower? That's the substation. You'll have to circle around through an alley to your right to get there.
You mean the alley that's on fire?
Gideceğimiz bölgeyi yakmışlar.
Surely a tall drink of water like yourself can put out a few flames.
Fuck you.
Şimdi sıkıntılı. Birkaç şeyle düzenlemeler yapmak zorundayız. Evet, zombiler geliyor. Aman Nemesis gelmesin de zombiler gelsin, sorun yok. Gelin zombicikler, gelin gelin. Gelin, hepinize yetecek şeyim var. Mermim var. Evet. Görüşürüz. Şimdi devam edelim arkadaşlar.
Bu da ayrı bir güzel olmuş. Bu arada arkadaşlar, umarım iyi gidiyoruzdur. Bu da iyi oldu. Kayıt yapmaya gerek yok henüz. Mermi filan gunpowder aldığımız sürece sıkıntı yaşayacağımızı pek düşünmüyorum ben. Gelin abi, gelin gelin. Of, patlatırım size. Zombicikler bitmiyor tabi. Of, kafasını yardım valla.
This must be the subway company's offices.
Anasını burayı çalıştıracağız ama
Huh. Nothing.
henüz çalışacak gibi değil. Evet, Flame Firehose bulduk. Çok güzel. Of, iyi kaçtım valla.
Gotta put this out.
Tamamdır. Evet.
There.
Şunları şuraya koyalım. Kombin edelim.
Evet, çok güzel. Burada bugünlük videomuzu bitirelim arkadaşlar. Video çok uzun olmasın. Bir sonraki videoda devam edelim. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Is someone in here?
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.